Bu yeni panomuz. Bu kabloların hepsi buraya girecek. Girmeden önce elektrikleri kapatmamız lazım. Şu gördüğünüz rezilliği toparlamamız lazım. Merhaba. Good.
Okay, Kollegen?
Bayağı bir iş var yani. Fırsat buldukça video çekip size açıklama yapacağım. Şimdilik bu kadar. Allah yardımcımız olsun. Şimdi teker teker giderleri söküyoruz.
Чехия.
Andrika.
Ставим одну вот самую. Я тут от
Где? Где мы их видели? Кого их видел ты опять?
Video, video, video.
А, у этого видел. Стоп.
Ja. Герман, тут я гулгас.
Я его в руках держу, конец.
Конец в руках он.
Да вот, смотри, ёпта.
Какой конец, блядь?
Обыкновенный свой.
кабеля поднять.
Кабеля поднять.
Дверь закрыть.
Oh.
Видео снимать.
Video.
Поехали.
Haydi. Haydi.
А як тепер на подъем на рифленку?
Haydi.
Он думает, что он тянет.
Haydi.
Он думает, что он картон тянет.
Не, давайте, давайте. Собирать бумажки нахуй.
Деревянщики?
Мгм.
Уже неправильно. Убирай бумажки нахуй. Что ты там уже убил? Что там убил?
Кирпичи, бля.
А мне мне брать. Ну что, смотри, Андрей, слышь, третий, блядь, все равно самый короткий.
Ich hab vergessen.
Hai să mă. Dar suntem în
Ia uite, vezi cum el ce asta s-o pun în sub. Și mergi să le ai tot deasupra, să-l dăm pe toate deasupra, să le ai toate.
Ha?
Или сначала.
Evet arkadaşlar. Bir işimizin de sonuna daha geldik. Panoyu bitirdik. Önceki halini biliyorsunuz. Yeni panoyu bağladık. Biraz zor oldu. Bazı kablolar kısaydı. Uzatmak zorunda kaldık. Eski numaralar belli değildi. Elimizden geldiği kadar temiz işçilik yapmaya çalıştık. Yani eskiden, eski işle yeni işi bir arada getirmek kolay olmuyor. Çünkü bazı kabloları kesemiyorsun. Nereye gittiği belli değil ama şimdi hepsini teker teker kontrol ettik. Ee, bazılarını uzattık. Hepsini kayıt altına aldık. Anahtarın içinde bizden sonra gelecek herhangi bir elektrikçi neyin ne olduğunu artık biliyor. Onun için içimiz rahat. Yani Önceki haliyle şimdiki hali arasında dünya kadar fark var. Şimdi ufak tefek temizlik yaptım. Toz olmuştu bazı yerlere. Kapaklarını kapatacağım şimdi. Evet. Beğendiyseniz yorum atın, like yapın. Bizi izlemeye devam edin. Bizden bu kadar. Başka projemizde elimden geldiği kadar videolar çekmeye çalışacağım. Hayırlı günler.